Tut ayağını öyle. Ayağından sallayayım ben seni.
Anne sen sallama.
Sallamayayım mı?
Ben kendim sallanırım.
Sallan bakayım hadi. Ne kadar hızlanacaksın? Sallan. Durmayacaksın. Duruyorsun ama. Duruyorsun. Sallan sallan sallan. Gel spor aletlerine gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim gel. Dur. Bekle ben sana yardımcı olayım.
Anne bak burada sallanacağım.
Evet. Bebek salıncağı da var.
Burada. Anne ben buna bineceğim.
Dikkat et ama. Dur. Tut buradan. Yukarıdan tut. Heh. Yapabilir misin?
Yapabilirim.
Yap bakayım. Yap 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 yap. Ama sen çok yavaş yapıyorsun. Abiye bakar mısın? Abi hızlı yapıyordu. Yap yap yap. Sallayayım mı seni?
Sallama.
Sallamayayım mı?
Ben de. Bu ne? Bu ne işe yarıyor?
Onunla takla atabilirsin ama sen yapma. O büyükler için.
Anne.
Ya her şey senin.
Anne, anne bak böyle.
Evet. Döndüreyim mi seni Büşra? Ver elini bana.
Bu döndürmüyor. Bak.
Elini ver.
Bu dönmüyor bak.
Dönüyor.
Bak bu dönmüyor.
üç yüz altmış beş derece dönmüyor diyor.
Dönüyor. Olsan onunla belini ısıtıyorsun. Belindeki yağları böyle böyle yapıyorsun. Böyle böyle.
Ha böyle öyle mi?
Evet.
Sana lazım o zaman.
Yani hepimize lazım bence. Sadece bana değil.
Ama en fazla babama.
Büşra bisiklet sürebilir misin? Gel bak burada bisiklet de var. Gel. Bakın Büşra Oğuzhan'ın bile boyu yetmiyor.
Gidelim.
Heh.
Anne ben arkada alacağım.
Evet. Ama Büşra'ya göre çok büyük arkadaşlar. Biraz daha küçük yapmaları lazım bence. Hadi bisiklet sürü. Aa, ayağımız yetmedi. Büşra. Ayağımız yetmedi. Gel gel buna gel. Gel. Dur şimdi Büşra'ya bakın şimdi neyi göstereceğim. Gel in, in aşağıya. Gel karşıma geç. Gel. Geç karşıma. Karşıma geç.
Hayır ben buna,
Karşıma geç.
Anne.
ben buna bineceğim.
Ama karşıma Oğuzhan geç karşıma.
Geçtim.
Hadi.
Hadi.
Hop. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar.
Anne.
Tekerle yapması o kadar da zor değil.
Olsa.
Çok kolay.
Ellerini bırakıp da yapabilirsin.
Zilleri taktı. Çık çık.
<laughs> Düşüyorsun. Ben tutmasam yapabiliyorum.
Ben de yapıyorum şimdi.
Yapabiliyor muyum? Büşra ne yapıyor? Büşra da orada kendini sallıyor. Kız salıncak mı o kız?
Tutalım mı?
Düşüyordu. Tamam, tamam.
Anne ben sarınca gibi yapayım.
Yap bakayım.
Ceylan yerken.
Oo, çok güzel ya. Büşra çok güzel yapıyor.
Allah Allah Allah.
Aferin kızıma.
Anne. Anne.
Efendim annem.
Bak.
Abi de diğerini yapsın. Kim hızlı sallanacak? Hadi bakalım. Sizce kim hızlı sallanacak?
Bunun sınırı var.
E, hepsinin sınırı olacak.
Look ediyor.
Hepsinin sınırı olacak.
Ya abi.
Dur, dur Büşra insin abisi. Büşra bunu yapacak.
Ah.
Oy, oy. Ufak bir kaza geçirdi Büşra. Geçeyim mi karşına Büşra?
Ya, ya, ama hızlı yapma.
Hızlı yapmayacağım. Dur. Ben de Büşra gözükmüyor bile. Arkadaşlar gözükmüyor bile Büşra. Bakar mısınız minnacık bacaklarıyla ya?
Anne bu ne yapıyor?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu yürüme sahnesini nereye gerçekleştiriyor?
Allah'ım ya Rabbim ya. Tokalarına bakın. Kırmızı tokalarını yeni aldık Büşra'nın. Çok güzel değil mi? Büşra beğendin mi tokanı?
Beğendim. Ve burada mı tutacağız?
Buradan tutmayacağız. Buradan tutmamız gerekiyor. Ama senin boyun yetmediği için sen oradan tut. Olur mu? Heh, sen oradan tut güzelim. Sallan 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 sallan. Büşra çok seviyor parkı arkadaşlar.
Anne. Dur anne.